Perde pilavımız için de sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? Hemen perde pilavımız için 2 adet yumurta kullandık. 3 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz. Ondan sonra 1 çay bardağı kadar zeytinyağımız. 1 çay kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz. Ondan sonra da 2,5 su bardağı kadar unumuz kullanıldı. Bu hamurumuz için gerekli olan malzememiz sevgili izleyicilerimiz. 4 adet, şöyle 2 adet yumurtamızı kullanıyoruz. Ondan sonra 3 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz, 1 çay bardağı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz ve ondan sonra da 2,5 su bardağı kadar unumuzu kullanıyoruz. Öncelikle bir tabi bu hamurumuz için gerekli olan malzememiz. Ondan sonra yağlamak için, kabımızı yağlamak için de 100 gram kadar tereyağı ve 100 gram kadar badem veya da fıstık kullanabiliriz. Hemen altına sermek için tereyağı veya da badem kullanabiliriz. Pilavımız için Mahmut Rice pirinciyle beraber hazırladığımız pilavımız için neler kullandık? 2,5 su bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi kullanıyoruz. Ondan sonra da 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 2,5 su bardağı kadar tavuk suyumuzu, ondan sonra 2 adet tavuk butu kullanıyoruz. 100 gram kadar tavuk göğsümüzü hepsini haşlayıp kullanıyoruz. Ondan sonra da 1 yemek kaşığı kadar veya da 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümümüzü kullanıyoruz. Ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı toz biber ve yeni bahar kullanıyoruz. Hemen 2 su bardağı kadar Mahmut Rice pirinç, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 2 adet but kullanıyoruz, 100 gram kadar tavuk göğsümüz, 2,5 su bardağı kadar et suyumuzu, tavuk suyumuzu kullanıyoruz. Ondan sonra 1 yemek kaşığı veya da 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümü kullanıyoruz. Ondan sonra bize yetecek kadar tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı toz biber ve yeni bahar kullanıyoruz. Geniş bir kabımızın içine unumuzu döküyoruz. Onu döktükten sonra tekrar içine tuzumuzu, yoğurdumuzu, yağımızı hepsini içine ilave ediyoruz. 2 adet de yumurta içine ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu dinlendiriyoruz. Onu dinlendirirken biz tekrardan tavamıza veya tenceremize yağımızı döküyoruz. Ondan sonra pirinçlerimizi, Mahmut Rice pirinçlerimizi içine ilave ediyoruz. Onları yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Kavurmaya başladıktan sonra içine tekrardan hemen baharatlarımızı, kuş üzümümüzü hepsini ilave ediyoruz. Ondan sonra et suyumuzu içine ilave ediyoruz. İçine hazırladığımız etlerimizi de içine ilave ediyoruz. Ve iyice bir demlendiriyoruz ve dinlendiriyoruz. Onu güzelce bir dinlendirdikten sonra tekrardan hemen hamurumuzu açıyoruz ve güzelce bir kek kalıbımızın içine seriyoruz. Üzerine pirinçlerimizi dolduruyoruz. Pirinçlerimizi doldurduktan sonra tekrardan güzelce bir şekilde bir pirinçlerle beraber üzerini kapatıyoruz. Fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiriyoruz. 160-170 dereceyle yaklaşık 1 saat.